Geliyorum, geliyorum. Bu hareketim ne ya? Bu hareketler ne benim ya? Allah aşkına böyle bir flash ultim var ya. Beyler. Bu neydi? <laughs> Yeni herhalde tasarlanmamış bir Lee Sin mekaniği. Oha, oy. <laughs> Yeni tasarlanmamış bir Lee Sin mekaniği denedik. Yoksa güzel hareketti. Sadece siz anlamadınız işte. Bazı dizilerin senaryoları gibi, anladınız mı?
Az kötü oyun izleyeyim dedim de geldim S A. Ya aa. Babacım neler yapıyorsun sen ya? O stun nerelerden geldi de aklıma böyle bir yolladım.
Fokuslasak adamları zaten. Ben hızlı öldüm. Direkt gidiyor ya bu arada. Neden mi de pushluyoruz abi direkt giderken?
Ah! Help me!
Burada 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 tek at ona.
Ah! Help me!
Warwick W bastı, bana geldi.
Bize flash at, flash bak. Biraz beyni çalışsa şuraya flash atar. Ne oldu, ben öldüm.
Halen burada bu arada. Evet. Zıp zıp misali. Ha? Mid lane geliyor bu arada. Onu öldür de bir asist alayım be babuş. Eyvallah.
Yandan of yandan. Dur bakayım yandan durayım, bana benziyor mu chat? Bakın bakayım. Oğlum aynısı ananı s**eyim.
Ve son
Bir de Voli mavi giyindim bilerek. Ben Volibear'ım artık. Yeni Volibear çık. Oo diye dalacağım adamlara.
Böyle tipler kavga edince.
Anan ay geri zekalı. <laughs>
Tapta mı o? Aynen.
Aynen öyle. Oo baba ne oynadı var ya. Of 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 of.
Kandırdım adamları. Ya oğlum neden bana kızıyorsun ya?
It's okay, it's okay.
Çok belli ya. O kadar belli ki adamlar alamaz ki hiç. Bam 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 bam. Ragner he.
Böyle bir şey bu adama lazımdı arkadaşlar. Şimdi sen ne diyorsun ya? Vur babacım. Vur baba. Sen adamsın. Helal.
Ciddi misin Urgot sen? Ocean ruhuna word ya. Baron falan yok zaten.
Güzel.
Beklentiyi karşılamadı. Beklentiyi karşılayamadın. Lan su. <laughs> Aa, yandan yandan. Ihtan ıhtan.
Anladın? <laughs> Oha! Oh my god.
Ulan şu an bir Q atabilsem şu herife.
Gel.
Ananı s**eyim, onu da öldürüyordum var ya.
Let's go. Kanka para lazım ya. Hı, öleceğim gibi bir his var içimde. Sadece bir his arkadaşlar. Tamamdır. Ne yapayım kardeşim sana ben? Abi oyuna yeni başladım. Hangi karakterlerle nasıl bir şey oynayayım? Yasuo oyna kardeşim. Evet. E, on Mayıs iki bin yirmi tarihinde bir gencin daha hayatı mahvoldu.
üç, iki, bir. Oh!
Kandırdım bunları. Güvendesin Zaya'ya. Sana kimse hiçbir şey yapamaz ben buradayken.
Geliyor buraya. Hadi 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 kızım.
Tar vurulan. Aa Ceylan.
Ay makaron makaron topuklaya. Oğlum adam keseriz lan, keseriz keseriz. Oğlum adamın cana bak. Kodum sana.
Abi aha.
Geliyorum. Uzibo öldüm ben. Vur oğlum. Yo yo. Abi ulti bas, ulti basmıyor abi adam.
Ey, o zaman bugünün sözü chat.
What?
Ertelemek yaşamın mayasını kaçırır chat. Kızdıysan bağır, sevindiysen söyle, özlediysen arkasından koş chatim. Hayırlı iftarlar chat. Eyvallah. Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varıyla oradan pat.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz, öptüm.
I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find a piece of me.